Hırsızlık yaptın ha?
Vallahi benim bırak elimi kolumu polise teslim Yok teyze, vallahi özür dilerim, bir daha çalmayacağım teyze.
He. Ben şimdi seni polise çağıracağım. Şimdi polis gelecek.
Vallahi bir daha gelmeyeceğim teyze.
Şimdi polis gelecek. Tamam sen sonra.
Anne. Anne ben çarşıya gidiyorum. Tuana sana emanet, tamam mı?
Tamam anne, tamam sen oynarız.
Birazcık bir işim var. Siz oynayın, tamam mı kızım neneyle?
Oynuyoruz.
Evet aşkım öyle. Hadi anneciğim.
Hadi.
Akıllı akıllı oyna, nene üzme, tamam mı kızım? Hadi aşkım. Oh, çok yoruldum. Yangın merdiveninden geldim. Diğer yerler çok kalabalıktı. Gideyim, kimse var mı? Açık kapı burada var. Aha, bir açık kapı var burada. Aa, kapı çok ses yaptı. Şöyle ses yapmadan içeri gireyim. Kimse var mı acaba evde? Burada oynuyorlar. Şu odalara bakayım. Şu odalar. Oy, servet var burada, servet. Hemen şu oyuncakları içine katmalıyım. Hemen bir sürü oyuncaklar var burada. Bir sürü. Ay, kimse görmeden şu oyuncakları alayım. Bir sürü oyuncak var burada. Şunu atayım. Ay, hepsi. Çok ses oldu. Çok ses oldu.
Ay ne oldu? İçeriden bir ses geldi. Ay gel bakalım gel. Gel. Al. Ay. Ay gel koşu koşu gidelim gel. Gel Tuana. Tuana gel. Bakalım ev hırsız mı geldi?
Oh, bunları da aldım. Oh, çocuklarım oynarlar bunlarla. Ay, ama dar oldu ha.
Bakalım gel. Sesler bir yerden geliyor. Nereden geliyor sesler ya? Gel bakalım gel. Gel bakalım nereden geliyor bu sesler? Aa. Ay nereden geliyor? Aa. Ay buradan sesler geliyor. Ay. Ay ay hırsız gelmiş buraya. Pis hırsız şimdi. Şimdi sen görürsün. Pis hırsız seni.
Vallahi ben bir şey yapmadım ya. Ben 32 tane oyuncak aldım teyze. Vallahi bir şey yapmadım ben ya. Bırak beni ne olursun gidin.
Sen görürsün pis hırsız seni. Şimdi sen görürsün. Ha? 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 Şimdi sen görürsün. Ha? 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 Hadi çabuk ipi getir Tuana. Tuana çabuk ipi getir. Hemen ipi bağlayalım. Çabuk. Pis hırsız seni. Gel buraya kalk. Gel buraya. Bir de numara yapıyorsun ha? Ha? Numara yapıyorsun ha? Ben şimdi sana gösteririm. Pis hırsız seni. Ver şu ellerini bana. Ver ellerini. Senin ellerini ayaklarına bağlayayım da sen de gör. Senin ellerini bağlayayım da sen de gör. Pis hırsız seni. Hı. Ha? Ben şimdi polise çağıralım. Polis! Polis! Gel polis gel. Gel polis. Ayağına bağlayalım ver. Gel ayağına bağlayalım gel. Gel ayağına bağlayalım. Sen benim çocuğumun oyuncaklarını çalıyorsun ha hırsız seni. Hı? Ha. Evet. Ha. Şimdi geldik ha. Ha.
Ha, ben şimdi polis arayayım da sen de gör. Ha. Polis, polis. Çabuk gel polis. Alo 155 polis.
Ne oluyor ya burada?
Ha.
Ne oluyor? Ben neredeyim?
Ha.
Teyze vallahi ben bir şey yapmadım ya.
Ha.
Ben alt üstü iki tane oyuncak aldım çocuklarıma götürecektim teyze ya.
Sen hırsız. Ha. Sen hırsızlık yaptın ha?
Vallahi beni bırak, elimi kolumu polise teslim etme ne olursun.
Ha. Ha. Ben şimdi seni polise çağıracağım.
Yok teyze vallahi özür dilerim, bir daha çalmayacağım teyze.
Hı. Şimdi polis gelecek.
Vallahi bir daha gelmeyeceğim teyze.
Şimdi polis gelecek. Alo polis. Acele gelir misiniz? Evimize hırsız girdi. Eşyalarımızı çaldı. Çabuk acele gelin. Tamam, geliyorlarmış. Kapatalım.
Teyze affet beni ne olursun.
Ha, yok.
<laughs>
Affetmiyorum.
Bir hırsızlık vakası varmış hanımefendi.
Evet, sizi bekliyorduk. Hemen gelin.
Tamam, geliyorum.
Gel, hemen gelin.
Yakaladınız mı hırsızı?
Evet, yakaladık hırsızı bağladım.
Tamam gel.
Onu güzelce bağladım elini ayağını.
Tamam tamam, teşekkürler.
Sizde. Heh.
Elinize sağlık. Gerisi bizde.
Olur.
Nerede, bana bir gösterin kendisini. Tabii.
İçeride, içeride. İçeride, buyurun gelin.
Nerede?
İçeride, burada.
Aa, bu mu?
Evet.
Geçen gün de karşı apartmana girmiş bu ha.
Aa, öyle mi?
Evet. Kaç gündür burada arıyoruz biz.
Aa.
Kaç gündür burada arıyoruz.
Ay, vay hırsız vay. Vay.
Eşkal, eşkal, aynı eşkal.
Vay.
Bak aynı çuval gene, aynı çuval.
Vay.
Kırmızı gözlüklü, maskeli, beyaz elbiseli, hiç şansın yok senin.
Demek ki alışkanlık yapmış artık bu. Evet, alışmış. Çala çala çala.
Gideceğiz merkeze. Gideceğiz merkeze.
Vallahi polis amca. Vallahi ben bir şey yapmadım polis amca. Bana şeytan doldurursun, yapma şeytan da. Dur polis amca, dur dur dur.
Neyse. Neyse. Senle merkeze görüşeceğiz. Dur silahımı elleme.
<laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım, beni götürmeyin
Evet.
Evet.
ya.
Dur şimdi. Kalk hadi, kalk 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 kalk.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım, ne olursun.
Yürü.
Beni affedin.
Çocuğum bir dur sen. Dur. Çok tehlikeli bir hırsız bu.
Evet.
He.
Ama durun siz madem öyle.
Mala yapan cana da getirir bunlar.
Konuşma. Konuşma, yürü.
Bunlara güven yok.
Hala konuşuyorsun.
Ha,
Kafamı
Ama
bunları
öyle
öyle.
götürün.
aşağıya sus. Konuşma.
Ben
Geleceğim bir daha, siz görürsünüz. Bir daha geleceğim buraya, siz görürsünüz.
Teyze siz korkmayın, tamam mı?
polis.
Siz görürsünüz, bir
O bizde.
Tamam polis bey.
daha geleceğim.
O bizde.
Ben size teslim ettim polis bey.
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Tamam.